Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Salı yirmi altı Mart on altıncı Ramazan iki bin yirmi dört. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinde bulunmaktayız. Bugün burada Sayın Özcan Polat adına gönderilen oruç fidyesi hazırlanarak köydeki ihtiyaç sahibi ailelerine pay edilecektir. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim bu hayır vesilesiyle değerli bağışçımızın kendisini, ailesini ve bütün sevdiklerini kazalardan, belalardan ve hastalıklardan korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.